Herkese selam. Yepyeni bir piyasa analiz videomuza daha hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi geçen haftaki piyasa analiz videomuzda bayağı güzel analizler çıkartmıştık. Bitcoin'imizin yüz on bir bin dokuz yüzlerden döneceğini tahmin etmiştik. Aynı şekilde Bitcoin yüz on bir bin yedi yüzlerden döndü. Bir likidasyon avı yaptı ve arkasından yüz on altı binlere kadar çok güzel bir yükseliş sergiledi. Bugün A B D tarafında hemen ekranımı göstereyim hızlıca. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı kesinlikle şiddetle tavsiye ederim. Neden? Her üç güne bir canlı yayınlardayız. Bu canlı yayınlarda hep birlikte işlemler alıyoruz dostlar. Bu canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Pazartesi, çarşamba, cuma sizlerle birlikte YouTube tarafında minimum bir saat tutarak canlı yayın yapıyoruz. Bildirimleri açarak bu canlı yayınlardan sizler de haberdar olabilirsiniz. Abone olduysanız gelin hızlıca önce verilerden başlayayım. Çok hızlı bir video olacak. Önemli kritik bölgeleri söyleyeceğiz. Arkasından bu bölgelere göre işlemlerimizi alacağız, kovalayacağız. Bugün A B D tarafında gayri safi yurt içi hasıla verileri açıklandı. Beklenen veri yüzde üçtü. Açıklanan veri yüzde üç nokta üç beklenenden iyi geldi. Bitcoin bu veriyi güzel karşıladı. yüz on üç bin dört yüz doksan üçlere kadar güzel bir yükseliş yaşadık. Neden yüz on üç bin dört yüz doksan üç? Ben bunu bizim trade grubumuzda açıklamıştım. Bu mesajı da sizlere göstereyim direkt. yüz on iki bin testinden bir ret yemiştik. Arkasından yeşil kutumuza gelmiştik. Bu trade grubuna sizler de bedava ücretsiz şekilde katılabiliyorsunuz. Açıklamalar kısmında linki var. Arkasından ne dedim? Bir düzeltme gelecekse yüz on üç bin beş yüz seviyelerinden gelmesi gerektiğini düşünüyorum dedim. yüz on üç bin beş yüz dedim. Aslında yüz on üç bin dört yüz doksan üçü göstermiştim. Bu seviye benim için neden önemliydi? Bu seviye bizim haftalık seviye açılışımızdı dostlar. Görmüş olduğunuz gibi noktasal fitilsel oradan döndürdük. Buranın kırılımında ise Bitcoin tarafında tekrardan yüz on beş bin beş yüzleri bekliyorum. Bitcoin tarafında aşağı taraflarda çok fazla bir likidasyon kalmadı. Bu piyasanın kaynağı likidasyondur. Bu piyasanın benzini, mazotu, gazı ihtiyacı likidasyondur arkadaşlar. Likidasyon her şeydir. O yüzden likidasyon ısı haritalarında sürekli gözümüzün olması lazım. Evet, genel bir Bitcoin analizimizi hızlıca yapalım. Bizim için kritik seviyeler yüz on bin beş yüz olması lazım kesinlikle. Altında gün kapatırsak açıkçası yüz beş binlere düşeceğimizi düşünüyorum. O yüzden yüz on bin beş yüz bizim için önemli. Üst taraflarda bugün için yüz on üç bin beş yüz, daha sonrası için yüz on beş bin beş yüz ve yüz on yedi bin dört yüz seviyesi aylık açılışımız önemli. Ayın kapanmasına yaklaşık dört gün kaldı. Bu videodan sonra üç gün kalacak. Bu ay açılışı kapanışı nerede yapılacak bizi gerçekten belli edecek. Eğer yüz on yedi bin dört yüzün üzerinde kapatırsak Bitcoin'de Eylül ayında yeni bir all time high yani A T H seviyesi görmemiz çok mümkün olacaktır. Ethereum tarafında ise benim için kritik seviye şu an için dört bin beş yüz yetmiş altı seviyesi. Bundan önceki tepe zirvemiz. Şu an orayı destek edinmeye çalışıyoruz. Olası destek edinmemizde tekrardan Ethereum tarafında yeni bir tepe görme olasılığımız çok yüksek. Ethereum için kritik seviyemiz dört bin beş yüz yetmiş altı. Arkasında ise bu belirlediğimiz dört bin dolar seviyesi hem psikolojik dire-, destek olarak çalışacaktır hem de normal destek olarak burada bir alıcılı bloğumuz bizi karşılayacak. O yüzden bu iki seviyeye dikkat etmek gerekiyor. Peki Solana Eylül ayımızın bence yıldızlarından birisi olacak. Biz Solana'yı grupla beraber yüz seksen kaçtı? Yanlış olmasın. Gelin hep beraber bir bakalım. Bu sabah daha P N L attım. Grubumuzda güzel işlemler alıyoruz. Sizlere de göstereyim. Gelin diye ücretsiz, gelin hep beraber kazanalım diye. Direkt P N L'i şöyle bırakayım. Şurada grafikte görelim. Solana tarafında yüz seksen sekiz dolarlardan, yani ortalama son düşüşteki diplerden bir long pozisyon aldık grupla beraber. Solana'nın Ekim ayında E T F staking'in artık deadline'ı geliyor. Yani Solana için kesin bir karar verilmesi gerekiyor. Biz bu kararın pozitif yönlü olacağını düşünüyoruz. O yüzden Solana'da long pozisyonlarımızı almıştık yüz seksen sekiz dolardan, söylediğim gibi tam bu aralıktan long pozisyonumuzu aldık. Yalan olmasın, yüzde yetmiş beşine yakın, yüzde seksenine yakın karımızı iki yüz dört dolardan kapattık. Çünkü güzel bir dirençti. Dirençten inatlaşmaya gerek yok. Kalan pozisyonumuzu hala taşıyoruz. Solana nereye giderse artık girişimize stop attık. Tekrardan yüz seksen sekize gelirse Solana'yı kapatacağız. Solana için artık iki yüz dört dolar destek seviyesine geldi. iki yüz yirmi altı dolar önemli bir direnç. Arkasından da iki yüz kırk sekiz dolar önemli bir direnç Solana'da. X R P tarafına geldiğimizde geçenki videomuzda iki seksen üçün öneminden sizlere bahsetmiştim. X R P iki seksen üçten çok güzel bir destek aldı ve yaklaşık yüzde dokuzluk bir yükseliş yaparak üç sıfır altı seviyelerine geldi. Bu seviyelerimiz bizim direnç olarak çalışacak artık. Bu seviyelere dikkat etmek gerekiyor. X R P bunun üstünde kapatırsa ben yeni bir tepe yapacağını, açıkçası üç otuz beşlere gideceğini düşünüyorum. X R P tarafında da her şey güzel gözüküyor. Bir diğer önemli projemiz AVAX. Neden AVAX? AVAX E T F haberleri dolaşmaya başladı. AVAX E T F'de yakındır diye düşünüyorum. Lakin AVAX E T F gelse okey, bu fiyatlar AVAX için gerçekten çok ucuz olacak. Ama AVAX ekosistemi kendine bir şey katmadığı sürece ne kadar E T F gelirse gelsin AVAX istediğimiz seviyelere, AVAX'ı hatırladığımız seviyelere, yani elli dolarların üstüne tekrardan çıkması zor olacak. Ekosistem gelişirse AVAX tekrardan ilerleyecektir. AVAX için önemli noktalarımız yirmi iki altmış seviyelerine gelirse ilk mermimi AVAX'ta sıkarım. Spot için söylüyorum. yirmi bir beş yüze geldiği zaman da kalan mermilerimi burada AVAX için sıkmayı düşünüyorum. Yani alım yapmayı düşünüyorum AVAX'ta. Bu iki bölge benim için çok güzel bir alım noktası açıkçası AVAX tarafında. Evet, bir diğer yıldızımız A V. A V'yi de geçtiğimiz günlerdeki düşüşte çok güzel yerden long pozisyonu aldık. yüzde altı kar oranımızı aldıktan sonra A V'deki pozisyonumuzu kapattık. Nokta atışı bir analiz yaptık. A V tarafı bence üç yüz elli dolarların üzerine çok net atacak. Ben A V'yi aylardır söylüyorum. TikTok yayınlarımızda olsun, başka mecralarda olsun, Twitter'larda olsun A V'nin öneminden bahsediyorum. Çünkü çok büyük bir DeFi platformu. DeFi'nin babası A V'dir. Bunda bir netleşelim dostlar. A V hala çok ucuz. A V geçtiğimiz haftalarda T V L rekoru, yani içerisindeki kilitli varlıkları yeni bir all time high yaptı. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi milyar doların üzerinde olması lazım. Madem böyle güzel bir proje var, madem insanlar buna güvenerek içerisine varlıklarını kilitliyor, o zaman ben bu projeye güvenebilirim. Arkası sağlam, ekibi sağlam, yıllardır hiçbir yamuk yapmadı. Genelde yatırım yaparken mantığımız bu şekilde olmalı. Gidip meme coinlere değil de meme coinlere hani kasamızın yüzde birini yüzde ikisini yatırım yapıp da A V ve türevleri gibi daha çalışkan, daha üretken projelere yatırım yapmak bize her zaman kazandıracaktır. Cuma günü kritik olacak. Neden? Çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi açıklanacak yarın Amerika tarafında. Burası bizim için kritik. Bu veri bir nevi bize faiz indiriminin kapısını açacak veya açmayacak. Okey, faiz indirimi oranları çok yükseldi. yüzde yetmiş beşin yüzde seksenin üzerine yükseldi. Artık bu veriye göre faiz indirimi tarafında konuşmamız gereken iki mevzu olacak. yirmi beş baz puan indirim mi gelecek yoksa elli baz puan indirim mi gelecek? O yüzden yarın on beş çift sıfırda kesinlikle gözleriniz ekranda olması lazım. Bu veri kritik bir veri. Bu veri bize faiz indirimi gelecek mi gelmeyecek mi? Gelecekse yüzde kaç gelecek? Onun kapılarını aralayacak olan veridir. Son zamanlarda gerçekten en hoşuma giden projelerden birisi de T I A dostlar. T I A çok güçlü, T I A çok güçlü. T I A altmış bir sentin önemini yayınlarda bahsetmiştim. T I A kaybettiği desteği tekrardan kazanmaya çalışıyor. altmış sekizin üzerine gelirse T I A tarafında yetmiş yedi tepesini bekliyor olacağım. T I A maalesef spot cüzdanımda yok. Spot tarafında yirmi beş sentlerden almadım. yirmi sekiz sentlerden almadım. T I A için spota elli bir sentlerde eklemeyi düşünüyorum. Burada alarmlarım var. elli bir tarafına gelir T I A diyorum. E N A tarafında da yavaştan ekleme yapmayı düşünüyorum. E N A'da dediğim gibi altmış sekizin üzerindeki kapanışlar bize yeni tepe olan yetmiş yedi kırılımını getirecektir. E N A'da bu iki range tarafına dikkat etmek gerekiyor. Buranın üzerinde kapanış yaparsa bu iki range arasında çok güzel trade diyebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Zaten biz bunları yayınlarda olsun, trade grubumuzda olsun hep beraber trade'liyoruz. Dediğim gibi açıklamalar kısmında ücretsiz trade grup linkimiz var. Bugün link tarafına ve Pyth tarafına çok güzel haberler geldi. Link tarafında son zamanlarda çok güzel trade'ledik. Artık Amerika Link ve Pyth'ı kullanmaya başlayacak. Amerika Ticaret Bakanlığı Chainlink hükümet makroekonomik verilerini zincir üzerinde sunmak için Amerika Ticaret Bakanlığı ve Chainlink hükümet makroekonomik verilerini zincir üzerinde sunmak için beraber çalışacak haberi geldi. Link arkasından bu haberle yüzde on pumpladı. Durmadı. A B D Ticaret Bakanlığı ekonomik verileri zincir üzerinde doğrulamak için ve dağıtmak için Pyth Network ile çalıştığını duyurdu. Amerika bu video çekildiği gün iki proje daha açıklayacak. Birisi Link, birisi Pyth. Ekstra iki proje daha gelecek. Pyth da bu haberin arkasından yüzde elli yedi pumpladı arkadaşlar. Pyth'ın hani piyasa değeri düşük olduğu için daha hızlı pumpladı. Ee, Pyth için on beş yetmiş beş seviyeleri veyahut da gelin Pyth için dönüşüne vurmak için on dört sıfır yetmiş dokuz bu seviyelerden güzel long pozisyonları alabiliriz kademeli şekilde. Birinci kadememiz burası olur. İkinci kadememiz ise sıfır iki yüz otuz altının önemini her videoda sizlere bahsediyorum. Ve yeni hedefimiz ise yedi yüz seksen altı seviyemiz olur. Pyth için bu iki giriş seviyesini not alın. Dönerse hep birlikte buradan longlarız. Evet, videodayken yeni bir haber geldi. A B D hükümeti ilk olarak şu ağlara ilişkin ticaret verilerini yayımlayacak. Arbitrum, Avalanche, Base, Botanix, Ethereum, Linea, Mantle, Optimism, Sonic ve Z K tarafına, Link ve Pyth ise Oracle olarak görev yapacak. Bu saydığım projeler zaten şu an büyük ihtimal çok büyük pumplıyorlardır. Evet, Sonic tarafı pumplamaya başlamış. Diğer saydıklarımız da tek tek pumplayacaktır. Piyasa güzel gidiyor dediğim gibi Bitcoin tarafında yüz on üç bin dört yüz doksan üç üzerinde yükselişin devamını bekleyeceğiz. Videomuzu burada bitirelim. Gelişmeleri kaçırmamak için kesinlikle bizi Twitter'dan, Telegram'dan takip edin. Anlık olarak trade'ler için Telegram trade grubumuza gelebilirsiniz. Bir sonraki günlük analiz videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.